Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyundan kaldırılan ve markete bir daha eklenmeyecek olan en nadir 42 kostümü sizlere göstereceğim. Onun dışında bazı belli başlı kostümler de var. Videonun sonunda onlardan da değineceğim. Hani onlar da uzun zamandır markete gelmiyor ama gelir mi gelmez mi birazcık orası karışık. Yani 50'nin üzerinde aslında baktığınız zaman kostüm bulunuyor. Bu tarzda videoları izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına sizlerden bir 2000 like bekliyorum ve kanala abone değilseniz 400.000 abone yolunda takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak hem yapmış olduğum çekişlere katılabilir hem de bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Listenin 42. sırasından başlayacağım arkadaşlar. En sonda saydığım kostümlerle birlikte toplam 60-70 tane falan kostüm var aslında. 42. sırada Sandy Jessie kostümü bulunuyor. Arkadaşlar bu Sünger Bob kostümleri etkinlikle birlikte marketten satın alınabiliyordu biliyorsunuz, yeni yengeç marketle birlikte. Ondan sonra bir de parayla getirdiler bunları. Yani hepsi son bir kez parayla satıldı. Tekrardan bu kostümlerin hiçbiri eklenmeyecek. Listenin en sonuna koyma sebebim de zaten bu kostümlerin daha yeni oyuna gelmiş olması. Listede bu şekilde nadirliği yüksek olanlar daha üste gitti. Daha güzel olan kostümler de bir tık daha üste gitti ama bunlar daha yeni marketten kalktığı için en sona gelmiş oldu. 41. sırada da Bay Yengeç Tik var. Yani anlayacağınız üzere bu temanın üzerinden birazcık devam edeceğiz. Bunlardan sonra harbiden uzun zamandır oyuna markete tekrardan eklenmeyen kostümlere geçeceğim. Onların da tipiyle birlikte yani en kötü tiplilerden başlamış olacağız. Tik de zaten yine bu Sünger Bob etkinliğiyle birlikte marketten alınmıştı. Şu anda bunların nadir olmadığını düşünebilirsiniz ama böyle 2-3 sene geçtiği zaman artık bu kostümleri de neredeyse hiç göremeye başlayacağız. 40. sırada Squidward Mortis kostümü bulunuyor. Yine aynı temanın içerisinden devam ediyoruz. Bunu da yine Brawl Pass ve Brawl Pass Plus'ın içerisinden almıştık arkadaşlar. Onun dışında bunu da daha sonrasında markette parayla birlikte de aynı şekilde sattılar. 39. sırada Sünger Bob El Primo kostümü bulunuyor. Kulüp etkinliğini tamamlayan herkes bu kostümü de ücretsiz bir şekilde almış oldu. Yani gayet güzel bir gizemli kostüm zaten. Hani beleş alınmış olması çok çok daha iyi zaten. 38. sırada Plankton Daryl kostümü bulunuyor. Destansı olduğu için bir tık daha pahalıya falan geliyordu bu. Yani en az 6-7K puan istiyordu. Yanındaki tekliflerle beraber ben bunu 10K'ya falan almıştım yani. Pahalı Sünger Bob kostümlerinden bir tanesiydi destansı olmasına rağmen. 37. sırada da Patrick Bass kostümü bulunuyor. Artık bu temanın içerisindeki bütün kostümleri atlatmış olduk. Dediğim gibi bu kostümler tekrardan markete gelmeyecek. Parayla da birlikte sattıklarında zaten o son şans olarak gelmişti. Yani öyle söyleyip açıkladılar. Daha sonrasında bu fikir değişir mi bilmiyorum yani ama şu anda zaten çok da nadir olduğu da söylenemez bunların. Bu yüzden en son sıradalar. Evet, bu temanın artık sonuna geldik. 36. sırada Rico Cat kostümü bulunuyor arkadaşlar. Bu kostümün de yine yüzlerce yenisini getirdiler. Yok düellocu Rico, yok kırmızılı bilmem neli Rico, bilmem ne Rico, zart zurt Rico. Yani bu tekrardan oyuna eklenmeyeceği için bir sürü varyasyonu geldi, böyle iki tane falan geldi. Çok abartmayayım tabi de yani kostümün eski görünüşü olduğu için süper ender olmasına rağmen efekti falan bulunmuyor mantıken. 35. sırada kırmızı ejderha Jesse kostümü bulunuyor. Bu da yine süper ender kostümlerden bir tanesi. Sadece taretinin modeli değişiyor burada. Yine düz vuruşunda falan böyle görmüş olduğunuz herhangi bir efekt yok da yani taret ateş ettiğinde bakın yine herhangi bir efekti yok. 34. sırada klasik Shelly kostümü bulunuyor. Bu da yine ender bir kostüm olduğu için sadece dış görünüşü değişiyor. Bunun yerine Şerif Shelly'yi falan getirmişlerdi değil mi? Klasik Shelly tekrardan yenilenerek geldi mi? Geldiyse de emin değilim şu anda da bir Şerif Shelly gelmişti bunun yerine. Yani bu kostümde de görmüş olduğunuz gibi herhangi bir efekt falan bulunmuyor. 33. sırada klasik Dynamike kostüm bulunuyor. Hocam yani bu destansının içine niye duruyor hiç belli değil yani. Destansı olmasına rağmen tabii ki karakterin eski görünüşü olduğu için herhangi bir efekte falan sahip değil. Bu da yine yıl dönümü kostümü olduğu için oyuna bir kere eklendi. Ücretsiz bir şekilde tekrardan gelmedi abi. Bunun yerine de ihtiyar Dynamike'ı getirdiler biliyorsunuz. 32. sırada da artık bu temadaki son kostüm Retro Brock bulunuyor. Bu da yine Brock'un eski görünüşü arkadaşlar. Bunun yerine de Şerif yardımcısı Brock'u getirdiler. Yani bu hali tekrardan markete gelmeyecek. Oyundan tamamen kaldırıldı ve gerçekten nadir kostümlerden bir tanesi bu görmüş olduğunuz bütün yıl dönümleri kostümleri. Yine karakterin eski hali olduğu için tabii ki herhangi bir efekte falan da sahip değil. 31. sırada Mega Kutu Daryl kostümü bulunuyor. Mega kutuların kaldırılacağı dönemde gelmişti bu kostüm yanlış hatırlamıyorsam. Yine ücretsiz bir şekilde bunu da almıştık. Dış görünüş olarak tabii ki güzel bir nostalji yaşatıyordu bize ama mega kutuları geri getirdiler zaten yani öyle bir nostaljilik bir şey de kalmadı artık. Bunun görmüş olduğunuz gibi herhangi bir efekti falan da bulunmuyor. 30. sırada dandik futbol kostümleri var arkadaşlar. El Primo'nunki. Şöyle üçünü de bir göstereyim. Yani ayrı ayrı sıralara koymak istemedim. 3 tane kostüm. Güney Amerika futbol takımlarıyla alakalı bir işbirliği vardı arkadaşlar. O dönemde getirmişlerdi. Elmasla satmışlardı ve bir daha da oyuna gelmedi. Ender olduğu için de herhangi bir efekte falan da sahip değiller. 29. sırada da dandik Colt kostümleri var. Pardon, futbol Colt kostümleri var arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi yine 3 tane birbirinden farklı. Ender olduğu için de yine herhangi bir efekti falan yok yani. Şöyle bir serisinden bir deneyelim. Yani görmüş olduğunuz gibi sadece dış görünüşü değişiyor bunun da. 28. sırada da dandik futbol kostümleri olan bir de Shelly var arkadaşlar. Amerika Shelly, Boca Juniors Shelly ve şu. Bunun adını okuyayım. Bu ne oğlum? Bunu nasıl okuyayım ben ya? Bunu okuyamam. Hani sadece tek dönemde satıldığı için bunlar da gerçekten çok nadir kostümler. Tekrardan oyuna bir daha gelmediler. Ender olduğu için de yine bunu da görüyorsunuz. Herhangi bir efekt falan da bulunmuyor arkadaşlar. 27. sırada yine bize markette ücretsiz bir şekilde verdikleri Barbar Kral Bull kostümü bulunuyor. Bu kostümü de biliyorsunuz ki satmıyorlar arkadaşlar. Yani markete tekrardan gelmiyor. Bu da bu yüzden oyundan kaldırılan nadir kostümlerden bir tanesi. Şöyle yani düz vuruşunda ve Ultisinde herhangi bir efekt bulunmuyor. Ama gerçekten dış görünüş olarak güzel gözüküyor yani. Barbar Kralı severim yani. Clash of Clans'ı da severim. 26. sırada Omega kutuda Daryl kostümü bulunuyor arkadaşlar. Yani Mega kutuyla Omega kutu birbirinden bayağı farklı. Dış görünüş olarak değil, efekt olarak birbirinden bayağı bir farklı. Mega kutuda zaten hiçbir şey yoktu. Onu gördünüz. Omega'da buyur abi elmas görüntüsü geliyor. Ultisinde de yine hani var gibi bir şeyler. Emin olamadım ama var gibi yani. Kalkanı bir tık daha farklıydı sanki. Normal diğerinde sadece sarı kalkan vardı. 25. sırada Super Ranger Brock kostümü bulunuyor arkadaşlar. Super Ranger Brock biliyorsunuz ki yenilenerek tekrardan oyuna geldi. Bunlardan bahsetmiyorum. Bunun ilk hali olandan bahsediyorum. Bu kostüm Brawl Pass kostümü olarak geldi ve şu anda yenilendiği için bu ne demek oluyor? Bu hali bir daha oyuna eklenmeyecek. Brawl Pass kostümlerinde de böyle bir durum var arkadaşlar. Yenilenerekten gelenleri ben listeye aldım. Yenilenmeyip uzun zamandır markete gelmeyen kostümler de var. Onları da videonun sonunda söyleyeceğim ama kesin bir şey olmadığı için listeye almadıklarım var. Hani en son onları da söyleyeceğim. Onun dışında ekstra unuttuğum varsa da zaten siz yorumlarda yazarsınız. Siz de beni bilgilendirin. Umarım ben kaçırmamışımdır. Yani kaçırmadığımı düşünüyorum. Eksiğim varsa dediğim gibi yazabilirsiniz. 24. sırada tekrardan bir Brock kostümü olan Aslan Dansçısı Brock var. Bu zaten yeni ay yılı kostüm ve son şans olarak bunu getirdiler arkadaşlar. Teklifte en son en altında böyle son şans diye yazıyordu. Yani bu da yine oyuna eklenmeyecek nadir kostümlerden bir tanesi. Yani dış görünüş olarak beğendiğim bir Brock kostümü. Tabii ki artık eskidi birazcık, ona yapacak çok da bir şey yok yani. 23. sırada bir Brawl Pass kostümü olan Asi Lola bulunuyor arkadaşlar. Bunun da yine görmüş olduğunuz gibi süslü Lola'sını getirdiler. Bu yüzden tekrardan oyuna gelmeyecek. Hani bahsettiğim şey buydu. Bu şekilde yenilenerek gelenleri ben listeye aldım ama onun dışında böyle daha belli olmayan, hala uzun zamandır o markete gelmeyip ama gelebilecek olan kostümler de var yani. O yüzden onları zaten dediğim gibi en sonda sizlere söyleyeceğim. 22. sırada Büyücü Byron kostümü bulunuyor. Eski Güç Ligi kostümlerinden bir tanesi. Şu anda tabii ki aşamalı bulunuyor. Aşamalıda da yenilenmiş hali Beyaz Byron geldi. Zamanının en iyi Byron kostümü, hala da güzel bir dış görünüşe sahip. Yani büyücü teması bence Byron'a yakışıyor arkadaşlar. Efektleri ve düz vuruşu da bu şekilde. Bu da yine nadir kostümlerden bir tanesi. 21. sırada yine bir Brawl Pass kostümü olan Öfkeli Fang var. Bunun yerine biliyorsunuz ki Acımasız Fang kostümünü getirdiler. Ben de almadım Acımasız Fang'i. Yeni ay yılı dönemi geldiği zaman koleksiyonu tamamlamak için Acımasız Fang'i de alacağım. Yani Öfkeli Fang'i şu anda alabilme şansımız tabii ki kalmadı arkadaşlar. Çünkü yerine yenilenmiş halini getirdiler. 20. sırada Kaçakçı Penny kostümü bulunuyor. Bu da yine yenilenmiş Güç Ligi kostümlerinden bir tanesi. Yani Güç Ligi eskiden olduğu için söylüyorum. Tabii ki şu anda aşamalı da Ay Laneti Penny olarak tekrardan oyuna geldi. Allah güzel aşamalı Güç Ligi artık ne diyorsanız o kostümlerden bir tanesi. Kaçakçı Penny'yi severim ben. Efekt ve dış görünüş olarak gayet güzel bir Penny kostümü.
19. sırada yönetmen Buzz kostümü bulunuyor arkadaşlar. Bu da yine yenilenerekten oyuna geldi. Yenilenerek dediğimde sadece dış görünüşü değişti. Yapımcı Buzz olarak da şu anda bunu alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi düz vuruşunda senaryo fırlatıyor. Burada da ultisinde bir film şeridi fırlatıyor. 18. sırada Mecha Şövalye Surge kostümü bulunuyor. Bu da yenilenerek Kızıl Şövalye Surge olarak oyuna geldi biliyorsunuz. Allah güzel Surge kostümlerinden bir tanesi ki baktığınız zaman birçok kişide de bu kostüm bulunmuyor. Gerçekten çok nadir kostümlerden bir tanesi. Ben uzun zamandır oyunu oynarken bu kostümü göremiyorum arkadaşlar. 17. sırada yine bir aşamalı kostümü olan Nian Nita bulunuyor. Bu da biliyorsunuz ki yenilenerek Rui Çenet Nita olarak oyuna geldi. Bu hali şu anda oyunun içerisinde tabii ki satılmayacak arkadaşlar. Bir daha gelmeyecek. Yenilenen kostümler bir daha gelmiyor. Bunu 5 kere değil 50 kere söyledik bu videoda zaten. Efektleri ve ayısının görüntüsü de gayet güzel. Keyifli Nita kostümlerinden bir tanesi. 16. sırada dandik değil bu sefer. Futbol Mike kostümleri bulunuyor. Chivas Mike var, Flamengo Mike var. Bir de LDU Quito Mike kostümü var. Hani diğer futbol kostümleri El Primo'daki, Shelly'deki, Colt'tekiler efektsiz ve animasyonsuz olduğu için tabii ki kötüydü ama Dynamite'da böyle bir durum yok. Bu kostümler de aynı şekilde o dönemde satıldı ve tekrardan markete gelmedi arkadaşlar. Yine çok nadir kostümlerden 3 tanesini de bu şekilde görmüş oluyoruz. Ve geldik artık ilk 15'e. 15. sırada Jet Ski Jackie kostümü bulunuyor. Bu da biliyorsunuz ki dalga ustası Jackie olarak tekrardan oyuna eklendi. Bu da yine çok keyifli yani, bak suyun üzerinde gitme görüntüsü bulunuyor. Şöyle bir vurduğumuz zaman yine su efekti çıkıyor. Ultisinde de yine dalgaların içerisine çekiyor. Eski halini ben daha çok seviyorum ya. Pembe halini o kadar da fazla sevmiyorum arkadaşlar. Yani mavi bana, turkuaz daha doğrusu daha güzel gözüküyor bu kostümde. 14. sırada yine nadir kostümlerden, kaldırılan kostümlerden bir tanesi olan Sokak Ninjası Tara var. Bu da yine yenilenerek Şehir Ninjası Tara olarak oyuna eklendi arkadaşlar. Valla sevdiğim Tara kostümlerinden bir tanesi ama çok da oynadığım söylenemez. Ama gerçekten çok nadir olduğu da gönül rahatlığıyla tabii ki söylenebilir. 13. sırada tekrardan Penny'e geldik. Elf Penny var. Yılbaşı kostümlerinden olan süper ender bir kostüm kendisi. Ama bu kostümde son şans olarak geldiği için tekrardan oyuna bu hali gelmeyecek en azından. Yenilenmiş bir şekilde belki daha sonrasında getirirler. Hatta belki bu yıl bile görebiliriz. Belli olmaz. Ama bu halini alabilmeniz dediğim gibi çok mümkün değil. 12. sırada yine bir yeni ayılı kostümü olan Tıknaz Daryl bulunuyor arkadaşlar. Bu da yine yeni ayılı kostümlerin arasında geldiğinde son şans olarak satılmıştı. Eskiden neden mi böyle muhabbet vardı acaba? O da ayrı bir durum arkadaşlar. Neden bir kostümü son şans olarak atarlar? Birazcık garip yani, bilmiyorum. Şu anda da yenileyerek getirmek zorunda kalıyorlar. Tekrardan satmayacaklarını söyledikleri için. Yani inanılmaz nadir kostümlerden bir tanesi. Ben bu kostümü en son savaşta ne zaman gördüm yemin ediyorum hiç hatırlamıyorum. Tıknaz Daryl'lı olan varsa yorumlara da şu anda yazabilirsiniz. 11. sırada yine çok nadir kostümlerden bir tanesi Bar Demirbaşı 8 bit. Bu da yenilenerek Piyano 8 bit olarak oyuna geldi biliyorsunuz. Ben bu kostümü de bayağı bir seviyorum. Güç Ligi döneminde bu kostümü satın almadıysanız şu anda satın alabilmeniz pek olanaklı değil arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bu da yenilendiği için tekrardan bu hali markete gelmeyecek. Ve ilk 10'a geldik artık. Listemin 10. sırasında Ajan Colt bulunuyor arkadaşlar. Ajan Colt da yine bir yeni ayılı kostüm ve bu yeni ayılı kostümler arasında son şans olarak markette yine satıldı. Nadir bulunan ve tekrardan satılmayacak bir kostüm. Belki de yenilerler yine, bunu da bilemem artık orasını. Yani dış görünüş ve efekt olarak bence güzel Colt kostümlerinden bir tanesi. Birçok kişinin favori Colt kostümü hatta. 9. sırada yine Dynamike karakterine geldik. Noel Baba Mike kostümünü ben 9. sıraya aldım arkadaşlar. Bu da yine yılbaşı döneminde son şans olarak satılan kostümlerden bir tanesi ve tekrardan markete gelmeyecek. Görmüş olduğunuz gibi düz vuruşunda şeker fırlatıyor arkadaşlar. Ultisinde de arkasındaki hediye çantasını fırlatıyor. 8. sırada Nita kostümüne geldim ve kırmızı burunlu Nita yine bir yılbaşı kostümü, yine son şans olarak satıldı. Yenilenerek oyuna eklenmediği müddetçe bu kostümü de satın alabilmeniz olanaksız, imkansız arkadaşlar. Bu kostümde de görmüş olduğunuz gibi bakın kar efekti var. Yani düştüğü noktada da kar izi çıkartıyor. Baya güzel. Onun dışında ayıya baktığımız zaman da arkadaşlar yani böyle atkı bere giymiş bir ayı, yani gayet uyumlu kış temasına. 7. sıraya geldim. 7. sırada Cadı Şeli kostümü bulunuyor. Cadı Şeli kostümü de yine Cadılar Bayramı kostümlerinden bir tanesi ve şu anda Cadılar Bayramı dönemi gelmesine rağmen bu kostüm geri geldi mi? Gelmedi. Gelmeyecek de zaten. Çünkü bunun yerine Baykuş Şeli'yi oyuna eklediler arkadaşlar. Bu da yine zamanında son şans olarak satıldı. Allah bence en iyi Shelly kostümlerinden bir tanesi. Ben bunu bayağı bir seviyorum. Baykuş Shelly de yine güzel ama bunun yeri tabii ki çok ayrı yani. Markette artık satılmıyor. 6. sırada Kurt Adam Leon kostümü var. Yine bir Cadılar Bayramı kostümü. Bu da Beyaz Kurt Leon olarak şu anda oyuna eklendi tekrardan. Yenilenmiş hali o olduğu için Kurt Adam Leon tekrardan oyuna eklenmeyecek ki zaten oyunun şu anda bitki örtüsü Beyaz Kurt Leon'dan oluşuyor. Yani illaki oynuyorsanız görmüşsünüzdür. Delilercesine satın aldı insanlar arkadaşlar. Şöyle bunun ultisine bastığım zaman bu şekilde gözüküyor. Yani bu kostümü alabilmeniz artık olanaksız. İlk 5'e geldik artık. Listemin 5. sırasında Kahraman Bibi bulunuyor. Tabii ki hocam ilk 5'e girmen gerekiyordu senin. Çünkü sen de çok nadir ve çok güzel kostümlerden bir tanesisin. Bunun yenilenmiş hali olarak da oyuncu Bibi'yi getirdiler. Biliyorsunuz arkadaşlar, tabii ki Kahraman Bibi'nin yerini tutar mı dersen hani güzel bir kostüm ama bu çok nadir bir kostüm yani şu anda satın da alınamıyor. O yüzden daha değerli diyebilirim en azından. 4. sırada yine inanılmaz nadir kostümlerden bir tanesi olan İskeletor Piper var. Arkadaşlar bu kostüm ben çok beğenmesem de çok çok nadir olduğu için bayağı bir üst sıraya koymak istedim. Bu da yine bir Cadılar Bayramı kostüm ve yani Cadılar Bayramı dönemindeyiz. Gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü son şans olarak satıldı. Gelmeyecek abi. Bunu o dönemde aldıysanız aldınız, almadıysanız yenilenmedi de bu sene de yenilenmedi. Seneye de yenilerler mi bilmiyorum yani. Yenilemedikleri müddetçe bu kostümü almamız olanaksız. Ki yenileseler bile bu halini alamamış olacağız zaten. Yeni halini almış olacağız. Yani hiçbir türlü bu kostüm alınamayacak artık. Artık ilk 3'teyiz. Listenin 3. sırasında Virüs 8 bit var. Virüs 8 bit de yine zamanında satılmış ve yenilenmiş antivirüs 8 bit olarak tekrardan oyuna geldi. Yani renk seçeneği gibi duruyor birazcık. Zaten yenilenme olarak en az yenilenen kostümlerden bir tanesi. Öyle bir ihtiyacı olduğunu da düşünmüyorum ama zaten bu hali çok çok daha güzel yani. Renk olarak da böyle daha güzel duruyor. Zamanında 300 elmasa satıldığı için de o zaman da 300 elmaslı kostümler çok fazla bulunmadığı için Virüs 8 bit gerçekten inanılmaz nadir bir kostüm. Ve geldim listemde ikinci sıraya. Belki birçok kişi bunu birinci sıraya koymamı bekliyordu ama ben ikinci sıraya koydum. Yıldız Shelly. 2018 miydi neydi? 2018'de Brawl Stars'a ön kayıt yaptıranlara, o zamanlar oyunu oynayanlara gelmişti. Bende de var. Ben o zamandan beri oynuyorum zaten oyunu. Gerçekten çok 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 nadir bir kostüm zaten biliyorsunuz. Alabilmeniz olanaksız. Mega kutu etkinliğiyle birlikte yenilenmiş Yıldız Shelly de tabii ki oyuna geldi ama yani baktığınız zaman yani bunun kadar değerli mi değil yani. Olamaz da zaten. Yani bunu çünkü alabilmeniz, elde edebilmeniz olanaksız. Peki şimdi be adam sen bunu ikinci sıraya koyduysan birinci sıraya ne koydun diyor olabilirsiniz. Benim birinci sıramda Colt kostüm var arkadaşlar. O kostümde mücadeleci Colt. Yani 2020 Brawl Stars şampiyonası ödül havuzuna destek olabilmek için bu kostümü oyuna getirdiler. 40-50 TL'lik bir fiyat arasındaydı o zaman. 40-50 TL arasında 45 lira falan yani. Sadece parayla birlikte satın alınabiliyordu ve getirdikleri dönemde direkt dediler ki bakın arkadaşlar biz bunu getiriyoruz fakat bu kostümü bir daha oyun içerisinde satmayacağız. Elmaslı da olmadığı için birçok kişi bu kostümü zaten satın almadı yani, alamadı hatta öyle söyleyeyim yani. O zaman 45 lira da değerliydi yani, şu ana göre çok çok daha pahalı olurdu şu an gelmiş olsaydı. Tabii ki o dönemki şartlar farklıydı biliyorsunuz. Yani hem parayla sattıkları için hem de bir daha oyuna eklemedikleri için ben en nadir, en az bulunan kostüm bu olduğunu düşünüyorum. Abi Shelly döneminde ön kaydı bence daha fazla yapmışlardır. Yani bilmiyorum, sizin fikriniz ne, şu anda bir yorumlarda bekliyorum. Sizce mücadeleci Colt mu yoksa Yıldız Shelly mi oyunda daha nadirdir? 42 tane kostümümüz bu şekildeydi. Şimdi gelelim Brawl Pass temasındaki kostümlere. Yani bu kostümler tekrardan oyuna gelecek mi gelmeyecek mi? Hani sezon geçtikten sonra tekrardan yeni sezonların kostümleri bile gelmedi ki en eski sezonların bile kostümleri oyuna eklenmiyor ama yenilenmiyor da yani emin değilim. Gelebilir, gelmeme olasılığı da çok yüksek. Bu yüzden bunların da isimlerini sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Poco Star, Tüccar Gale, Samurai Raf, Altın Elbel, Hacker Brock, B800, Bellboy Mike. Hocam şu Daryl kostümü nasıl okunuyor bilmiyorum. Dansöz Shelly, Deniz Anası Sandy, Doğuştan Kötü Baz, Fenrir Baz, Gül Kız Charlie, Kitboxer, Kral Lou, Kötü Colette, Pavlette, Medusa Ems, Mechatic, Ninja Ash, Poco Star, Prenses Shelly, Search'ü Carl, Slasher Colt ve Valkyrie Janet. Şimdi bu saydıklarımın arasında yeni Brawl Pass kostümleri de var. İnanılmaz eski Brawl Pass kostümleri de var. Ve markete gelmiyorlar yani. Gelirler mi gelmezler mi bilmediğim için de bunların isimlerini sizlere en sonunda söylemek istedim. Fakat listede saydığım 42 kostümün hiçbiri oyuna tekrardan gelmeyecek arkadaşlar. Bunlardan da emin değilim yani. Birçoğu gelmeyen kostümler. Bunları da dediğim gibi sizlere saymak istedim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.